Emlak vergisine itiraz hakkınız olduğunu biliyor musunuz? Son tarih 7 Eylül 2025. Türkiye'nin birçok ilinde metrekare birim değerleri 10 kata, hatta bazı yerlerde 30 kata kadar arttı. Bu değerler 2026 yılından 2029 yılına kadar oluşacak emlak vergisi temelini oluşturuyor. Siz de 7 Eylül 2025 tarihine kadar vergi mahkemelerine dava açabilirsiniz. Eğer açmazsanız 4 yıl boyunca yüksek vergi ödemek zorunda kalacaksınız. Peki bu süreç nasıl ilerliyor? 30 Haziran 2025 tarihi itibariyle belirlenen yeni metrekare değerleri belediyelerde ilan edildi. Belediyelerden veya bazı belediyelerin web sitelerinden o taşınmaza ait metrekare birim değerini öğrenebilirsiniz. Eğer sonuç olarak fahiş bir artış var ise vergi mahkemelerine dava açabilirsiniz. Dilekçede fahiş artış, emsal karşılaştırma ve AYM kararı mutlaka vurgulanmalıdır. Bu süreci bir uzman avukat veya danışman ile yürütmek sizi korur.